Aa, arkadaşlar ne kadar güzel bir gün ya. Ulan buzdolabı da açık kalmış, kapatayım şunu bir ya. Aa bir dakika, telefon çalıyor. Kim arıyor lan? Aa İmre arıyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen açalım şöyle.
Ahmet nasılsın? Bugün evimde havuz partisi var, gelmeyi unutma ha.
Emirhan mutlaka geleceğim oğlum. Geliyorum lan hatta şimdi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Ahmet.
Yes be arkadaşlar, Emirhan'ın evinde havuzlu parti varmış. Ulan var ya arkadaşlar, bugün bir eğleneceğiz bir eğleneceğiz var ya, harbi mükemmel olacak. Şimdi o zaman arkadaşlar yavaştan gidelim de vallahi bugün eğlenceye doyacağız gibi. Ulan var ya harbiden Emirhan'ın evi de çok güzel zaten. Vallahi arkadaşlar şu ileride Emirhan'ın evi çok yakın. Arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum. Oo selamünaleyküm Mustafa abi, giriyorum lisedeysem.
Oo Ahmet'im hoş geldin. Ahmet vallahi benim şu an çok fena bir çişim geldi. Şuna bir tutuversen.
Çişin mi? Bu.
Evet çok fena çişim geldi.
Tamam ya Allah'ım ya Rabbim.
Ben hemen tutuma geldim.
Arkadaşlar Mustafa abinin çok çişi gelmiş. Bana da kilitledi bunları. Bu neymiş? Bir dakika arkadaşlar. Partiye davetliler Mete, Feritet, Borolo, Ahmet, Adem. Gelen kişilere tik koymayı unutmayınız. Aa arkadaşlar vallahi burada gelenler listesi varmış. Çok iyi çok iyi. Bir dakika, demek ki arkadaşlar bunlar dışında hiç kimseyi almıyormuşuz. Tamamdır arkadaşlar, o iş bende ya. Bu kadar kolay işleri yani çok kolay halledebiliriz herhalde. Arkadaşlar bu misafirler nerede kaldı? Hele şu Mustafa abi nerede kaldı ya? Bir türlü gelemediler. Şöyle arkadaşlar yola bakayım. Aa Feritet geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Of kırmızı Mercedes'e bak be. Arkadaşlar adamın arabası çok güzel. Bakalım arkadaşlar. Gel abi gel abi. Oo mükemmel mükemmel park ediyorsun. Oo maşallah. Vallahi arkadaşlar şurada hemen bir geldiğin için Feritet'e şöyle bir tik koyalım. Tamamdır. Hoş geldin Feritet, geçebilirsin. Aha arkadaşlar vallahi geçti. Tamamdır. İlk misafirimizi aldık. Bu arada Adem de içerideymiş herhalde. Şöyle bir bakalım. Nerede? Aha arkadaşlar Adem de orada. Tamam zaten içeride olanlarda tik var arkadaşlar. Sadece gelmeyen Borolo ve Mete kaldı. Bunları da arkadaşlar bekleyeceğiz şimdi. Arkadaşlar parti akıyor akıyor. Şu içeriye bakın arkadaşlar. Adam helikopter getirmiş. Sonra arabasını koymuş şuraya. Harbiden mükemmel, bakalım. Oo arkadaşlar Borolo da geliyor. Bir dakika hemen şöyle bir tik koyalım mı? Dur koymayalım arkadaşlar. Belki içeri girmeyecek. Bir dakika. Oo tamam arkadaşlar bak bak drift atıyor. Allah'ım çılgın adam ya. Allah oğlum Allah. Borolo Borolo iyi misin? <laughs> Arkadaşlar yardım edeyim. Gel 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 abi gel abi gel abi. Gel. He he he. Arkadaşlar ehliyeti bakkaldan almış. Neyse. Şaka yapıyorum tabii ki de, vallahi drift atarak geldi adam ya. Tamam o zaman Borolo'yu da tik koyuyorum. Hoş geldin Borolo. Bak selam veriyor. Tamam şöyle arkadaşlar buna da tik koyamadık. Bir dakika tik koyalım. Tamamdır arkadaşlar buna da tik koyduk. Son gelmeyen kişi Mete kaldı arkadaşlar. O da gelir birazdan. Arkadaşlar şu da bir türlü gelemedi. Şuradan bakıyorum da belki arabayla gelir diye.
Allah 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 la eşek eşek eşek.
Allah'ım. Arkadaşlar deli. Gel gel buraya gel, buraya buraya bağla.
Dur dur dur.
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi Neriman, hadi Neriman, hadi Neriman. Allah Allah Allah.
Neriman mı? Aa dur dur. Böyle giremezsin bak, vallahi eşeğini öldürürüm.
Dur tamam tamam tamam. Tamam Neriman, tamam Neriman.
Gel. Ulan arkadaşlar deli kendini her yerde belli ediyor.
Dokunsana lan. Dur.
Oğlum buraya bağla Bağlayamazsın. Ya bu ne?
Bağlarım. Neriman'ım benim. Burada çok dikkat et, tamam mı?
Geç.
Şu arabalar falan seni kaçırmasın.
Geç. Bak.
Muah! Hadi gidiyorum ben.
Geç şuraya geç. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum geçsene.
Ahmet.
Bak geç şuraya.
Aa, selam da veremiyor. Allah'ın selamını al lan.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bak deli her yerde belli oluyor bak. Deli her yerde belli oluyor. Allah'ım ya Rabbim, bir de ortaya bağladı. Bir dakika şunu çözeyim de bu düzgün yere bağlayayım ya. Ulan giden şimdi buraya eşek kakasını yapacak, sonra Emirhan benden bulacak ya. He arkadaşlar tamamdır, şu Mustafa abi de bir türlü gelemedi. Biz listeyi doldurduk. Neyse şuna da bir tik koyalım şöyle.
Bismillah.
Bak bak Allah'ım ya Rabbim, delirmiş bu ya, delirmiş.
Bismillah. Cumhurlop.
Neredesin ya? Neredesin Mustafa abi? Bir türlü partiye giremedik ya. Ulan burada kapıda. Ya abicim o nasıl bir çiştir?
Oo, Ahmet'im çok sağ ol, çok sağ ol.
Al şunları. Bir daha senin selamını bile almıyorum.
Oo, bir şey diyeyim Ahmet.
Hadi bay bay. Ya ney?
Bu Porsche kimin?
Kimin? Eşek mi?
Porsche, evet.
He.
Porsche, Porsche.
Ya bizim bir tane deli var onun ya. Boş ver abi sen, boş ver.
Ha, tamam.
Hoppa gam gasta.
Ahmet'im, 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 Ahmet'im.
He.
Şunu bir tut 2 dakika, ben hemen geliyorum 2 dakikaya.
Ya gene gitti bu. Arkadaşlar neyse bu sefer hızlı gelecekmiş. O yüzden bir saniye bekliyoruz hemen. Ben şunları bir geçirip geliyorum arkadaşlar. Aa, bu kim lan? Aa Emirhan, Emirhan lan. Bir dakika. Emirhan mı lan? Aa, arkadaşlar maske vardı ya galiba Emirhan. Tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. Şu güvenlik de gelir zaten birazdan. Vallahi arkadaşlar belki de buraya atıyorum gidiyorum. Hadi bay bay.
Ahmet, Ahmet'im, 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 dur dur geldim.
Hoş geldin. Al onu oradan.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Ben bir daha da gelmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Görüşürüz. Oh be Adem ne yapıyorsun lan?
Bye bye.
Arkadaşlar şu arabaya bakın, çok güzel. Prodüksiyon desen var. Harbiden bu adam var ya, harbiden çok iyi bir eleman. Bak Ferit de burada.
Ahmet. Ben geldim. Oğlum gelsene bir şuraya, gel gel gel.
Hoş geldin eşek, hoş geldin.
Lan.
Senin eşeği ben camdan attım he. Dağdan attım aşağı.
Nasıl?
Tabi.
Porsche.
Şaka yaptım oğlum, şaka yaptım.
Eşek.
Oğlum şu helikoptere bak, şu arabaya bak.
Heh, gel gel.
Çok iyi değil mi?
Sen gel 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 gel.
Ne? Ne oldu?
Ceplerin dolu mu boş mu?
Dolu boş.
Heh, al şunları, tamam mı? Ben de birazını cebime koyacağım. Eve götürürüz, tamam mı? Hadi.
Ya oğlum senin aklını fikrini ya, harbiden fakirsin oğlum, fakirsin, fakirlik ruhuna işlemiş ya. Allah'ım yarabbim.
Ne fakir oğlum.
Gel gel suya atlayalım. Allah arkadaşlar.
Hadi. Hua!
Birazdan Emirhan gelecek, burada konuşma yapacak. Bismillah. Arkadaşlar çok iyi çok iyi. Bakın aksolotl falan koymuş havuzun içine. Oo bir dakika bir dakika. Bak Mete ne yapacağım biliyor musun? Helikoptere ara gaz verdireceğim. İzle izle. Helikoptere ara gaz verdireceğim.
Hadi.
Şöyle arkadaşlar bir gidelim. Oo inşallah çalışıyordur. Oo şuna bak. Ver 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 ara gazı, ver ver ara gazı. Allah. Bak bak çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam yeter oğlum, şimdi motor falan yanmasın.
Allah Allah.
Yeter yeter. Dur dur dur. Tamam tamam tamam.
<laughs> Oh.
Oo vallahi arkadaşlar şöyle bunu da kapatalım. Çok iyi çok iyi. Vallahi arkadaşlar şu kurabiyeleri de yiyeyim ya. Ben bir tuvalete gidip geliyorum, tamam mı? Sen burada bekle beni.
Tamam tamam bekliyorum.
Tuvalete de benle gelmez inşallah, tamamdır arkadaşlar. Vallahi var ya mükemmel mükemmel. Şimdi şöyle bir çıkalım. Oo arkadaşlar çok sıkıştım çok sıkıştım. Allah, bunun evin tuvaleti nerede? Aa burada galiba. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar açalım, şöyle kapatalım. Oo Emirhan'ın banyoya bakın. Arkadaşlar Adamın banyosunda bile zenginlik var. Bir dakika şurada işimizi hallet. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Neyse hallettim. Uy duşa bak, duşa bak. Bu çanta ne arıyor lan burada? Neyse arkadaşlar benim değil, ellemeyeyim değil mi yani? Gerek yok arkadaşlar. Neyse biz tekrardan dışarı çıkalım. Emirhan'ın konuşmasını kaçırmamam lazım. Hızlı bir şekilde hemen sahneye dönelim be. Allah, koş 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 koş. Arkadaşlar Emirhan sahneye çıkmış. Bir dakika, kaçırmadım değil mi? Tamam kaçırmamışım. <gasps> Oh be, sonunda yetiştim. Ulan bize özel yer mi yaptırdın lan?
Tabii tabii, rezervasyonla Emirhan sağ olsun. Emirhan'ım benim.
Harbiden ya vallahi arkadaşlar ne zaman konuşacak acaba? Aa konuşuyor.
Hepiniz havuz partime hoş geldiniz. Bugün doyasıya eğleneceğiz. Havuzda 40 takla atacağız. Size hazırladığım MLG ve yüksekten atlama challenge'ları da var. O zaman challenge'lar başlasın.
Oğlum Mete challenge'lar olacakmış lan. Oğlum vallahi katılacağız, hepsinde birinci olacağız he.
Evet oğlum.
Çok iyi olacak vallahi, çok iyi olacak ve arkadaşlar neyse biz challenge'ların gelmesini bekleyelim. MLG yarışması falan bile olacakmış, harbiden mükemmel he. Arkadaşlar MLG yarışması geldi, hemen katılalım. Bir dakika, burada ne yazıyor? Kazananlar tabloda gözükecektir. Bol şans. Bir dakika, bu tablodan bahsediyor galiba. Ben hemen alıyorum. Aa seninkini aldım. Gideceğim, en yüksekte atlayacağım Mete. Hadi bakayım, bizim cesaretimiz var oğlum.
Ben ilk önce küçükten başlayacağım ki ısınayım biraz.
He, onu da mı atlam arkadaşlar? Atamazsa çok komik olur. Aa atladı lan.
Yaptım.
Helal olsun. Bir dakika arkadaşlar, ben direkt zirveye gidiyorum. Çünkü var ya, bunu kazanacağıma inanıyorum. Ulan arkadaşlar yukarıdan ne kadar garip gözüküyor lan. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şöyle bir alalım bunu.
İzle.
Oo bir dakika, bu atlıyor. Atla bakayım. Atla bakayım. Oğlum yanlış yere atladım.
Aha.
Puan sayılmıyor ki. Enayi, kırmızı olan yerlere atlayacaktın.
Nasıl?
Enayi ya.
Allah.
Arkadaşlar sıra bende. Sıra bende, ben atlıyorum. Yes, ben yaptım. Yes yes yes. Bir dakika arkadaşlar, bu da bunu bile yapamadı. Allah'ım yarabbim. Hadi atla atla atla.
Yapıyorum. Yes. Yes.
Helal lan arkadaşlar.
Şimdi burada.
Eğer onu yapıyorsa en yüksek puanı alıyor benimle beraber. Arkadaşlar umarım yapamaz ya. Birinci olmak istiyorum. Vallahi arkadaşlar herkes yapacak herhalde buradaki. Vallahi acayip güzel olacak. Bir dakika arkadaşlar, bu da çıktı neredeyse. Hadi sen de atla, sen de atla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi atla. Allah.
Aa!
Enayi ya, öldü arkadaşlar. Yes, bir dakika. Şimdi başkaları da oynayacak arkadaşlar. Daha sonrasında skor tablosunda gözükeceğiz ve yes yes yes. Arkadaşlar vallahi birinci olmuşum. Bir dakika, birinci Ahmet 100 puan, ikinci Ferit 75 puan, üçüncü Adem 50 puan. Yes, birinci olmuşum ve arkadaşlar ödüllere de kapacağım ha bu gidişle. Vallahi arkadaşlar bu kadar iyi geçemez ya bir parti. Ah bak bak dedi.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Heh, ne oldu lan?
Ahmet, yukarıda çantanın içinde bomba var.
Ne bombası?
Oğlum bir dakika, sesli söylememiz lazım çünkü herkes çok panikleyecek. Vallahi arkadaşlar hemen patlatabilirler.
Evet.
Bir dakika, nerede olduğunu biliyorum banyonun. Tamam bekle sen burada. Ben gideceğim, iki kişi gidersek dikkat çekeriz.
Tamam. Bekliyorum.
Oğlum ne oluyor? Ne bombası? Allah'ım bir dakika arkadaşlar. Oğlum o çantayı görmüştüm de ben içine bakmamıştım ya birinindir diye. Oğlum bir dakika arkadaşlar. Koş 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 koş. Bir dakika şöyle bakacağız. Arkadaşlar umarım bu çantadır. Şöyle bakıyorum. C4 5 dakika diyor. 5 dakikaya patlayacak. Bir dakika arkadaşlar, Emirhan'ı falan alıp direkt buradan gitmem lazım. Bir dakika arkadaşlar, Emirhan'a suikast düzenliyorlar. Ulan var ya arkadaşlar, bir dakika. Helikopteri falan mı kullansak, arabayla mı kaçsak, ne yapsak? Bir dakika, çatıda arkadaşlar uçak vardı, Emirhan'ı onunla kaçıracağım. Bir dakika, Emirhan'ın yanına gidip hemen söylemem lazım ona. Bir dakika şöyle koş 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 koş. Allah Allah. Tamam arkadaşlar bir dakika. Şöyle hemen gidip söyleyeyim. Emirhan, Emirhan bak sana suikast olacak, o yüzden hemen buradan gitmeliyiz he.
Ne suikast mi? Hemen buradan gidelim Ahmet.
Gel gel, ben üst katta, senin üst katında uçak gördüm, onunla kaçalım, hem belli etmeyiz bak. O vallahi çok güzel bir şekilde kaçabiliriz herhalde. Gel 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 gel, takip et beni. Neredesin oğlum? Aa geliyor, tamam tamam arkadaşlar şöyle bir gidelim. Üst katta galiba uçak vardı, onunla kaçacağız inşallah. Sonra da arkadaşlar tekrardan geleceğim ve bombayı buradan uzaklaştıracağım. Ama ilk önce arkadaşlar Emirhan önemli. O yüzden onu hemen kaçırmamız lazım çünkü suikastçilerin hedefi Emirhan. Bir dakika, burada değil ya, şunun üstünde var helikopter, bir dakika. Oraya çıkmalıyız bir şekilde. Arkadaşlar umarım vardır uçak. Ulan aa, yokmuş. Bu ne? Aa Elitra. Emirhan bunu al, hemen sana havai fişek bulup geliyorum. Bir dakika, acil bir şekilde sandık bulmam lazım benim. Şöyle bir dakika, bu fıçılarda falan var mıdır? Yok arkadaşlar. Bir dakika, nerede olabilir? Tuvalette zaten yok arkadaşlar. O bombayı kaldırmak çok zor ya. Ah yemin ederim havai fişek. Bir dakika, hızlı bir şekilde Emirhan'a götürelim arkadaşlar bunu. Emirhan uçsun gitsin. Daha sonrasında diğer insanlara falan götürmeye çalışacağım.
Ahmet beni kurtardığın için sağ ol. Sana bir can borçluyum.
Tamam Emirhan ya, tamam sorun değil, hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bu bombayı alıp götürmem lazım da ben bunu nasıl kaldıracağım tek başıma, Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar çok zor ki bunu kaldırmak. Bir dakika, ooo 5 dakika, 5 dakikası var, hala 5 dakikası var. Bir dakika, ben bunu nasıl alacağım? Bir dakika, çantamı alabilirim. Oo bir dakika arkadaşlar, üstüme alacağım, mecbur üstüme alacağım. Of çok çok zor olacak kaldırması ama bir şekilde alacağım arkadaşlar. Şöyle hemen kaldıralım. Oo çok zor. Arkadaşlar bir dakika, bunu arka bahçeden falan götürmem lazım çünkü misafirler görmesinler. Allah belim kopuyor, belim kopuyor. Harbiden belim kopuyor ama yapacak bir şey yok. Bir dakika, şuradaki camı şuradan kırıp kaçacağım. Arkadaşlar bunu baya baya uzağa götürmem lazım çünkü bu bombanın etkisi çok büyük, baya büyük yani. Bir dakika arkadaşlar, şöyle gidelim, şöyle gidelim. Vallahi arkadaşlar çok zor. Şu anda çok zor şartlar altında mücadele ediyorum. Bir dakika, oraya atlayamam arkadaşlar. Ben zaten bunu zor taşıyorum, bir de zıplayacağım mı? Bir dakika şöyle arkadaşlar şuraya çıkacağım. Tamam arkadaşlar böyle götüreceğiz bunu mecbur. Oo çok zor, çok zor vallahi. Bir dakika arkadaşlar böyle Götürmeye devam edelim. Umarım var ya bir şekilde kaçırabiliriz bunu. Of of, vallahi çok zor, çok zor, çok zor. Ulan kaç kilo bomba koydunuz be abi, kaç kilo be? Bir dakika lan, misafirlerden bir tanesinin arabasını çalıp götürebilirim. Benim arabam yok. Evet arkadaşlar, mecbur bunu yapacağız yani. Tamam arkadaşlar, herhalde Adem'in arabasını çalarım ya da Feride'nin ya da Barol'un, ikisi üçünden birini çalmam lazım. Vallahi arkadaşlar nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şu anda canlı bomba gibiyim. Bir dakika. Tamam, arabaların yanına geldim. Bu sandık ne böyle? Oh bir dakika arkadaşlar, tamamdır. Arabaların anahtarları burada. Vallahi arkadaşlar burayı da vale koruyor ama şu anda vale nereye gitmiş bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar Allah Allah, şöyle arkadaşlar açtık. Şöyle binelim. Yes be, çalıştı arkadaşlar. Bir dakika, şimdi bunu götürmem lazım bir şekilde. Görüşürüz. Neydi Allah, ismini unuttum güvenliğin. Neyse arkadaşlar şöyle bir kaçıralım şunu. Vallahi arkadaşlar bombayı ne kadar uzağa götürebilirsek o kadar az etki göreceğiz de. Bu ne, çukura girdik, çukura girdik, Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar bir şekilde şöyle gideceğiz. Ve arkadaşlar uçurumdan aşağı mı atsam çantayla beraber arabayı? Bir dakika, şuradan aşağı atacağım. Bir dakika arkadaşlar, arabanın bagajına falan koysam nasıl olur? Tamam arkadaşlar bir dakika, arabanın bagajına koyacağım. Tamam arkadaşlar indik arabadan, bir dakika. Şimdi şu bagaja bir koyacağım. Şunu kır şöyle. Aha vallahi koydum arkadaşlar, bir dakika. Oh be, üstümden yük kalktı resmen. Bir dakika arkadaşlar, bu arabayı daha çok uzaklaştırmam lazım. Arkadaşlar uçurumdan atacağım ve ineceğim arabayı. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi arkadaşlar şurada indim. Arkadaşlar vallahi gidiyor. Allah, o bayağı bir gitti. Oo. Aa gidiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan olabildiğince uzaklaşmam lazım. Çünkü benim hayatım da önemli ne de olsa. Şimdi arkadaşlar Emirhan'ın evi bayağı bir uzakta. O yüzden yürüyerek gitmem lazım buradan oraya kadar. Vallahi arkadaşlar son gücümle koşuyorum. Var gücümle koşuyorum be. Arkadaşlar patlıyor patlıyor, bir şeyler patlıyor. Kaç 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 kaç. Vallahi arkadaşlar geriye döndüm bir bakmak için de. Yok, bakmam ben oraya bir daha. Vallahi arkadaşlar Emirhan'ı da kurtardığım için vallahi çok mutluyum. Ulan o çantaya da ne oldu arkadaşlar? Arkada bayağı büyük bir patlama oldu da. Oraya dönüp bakmak bile istemiyorum. Oh be arkadaşlar, bütün herkesi kurtardığımız için şu anda bayağı bir mutluyum. Vallahi o arkadaşlar biz olmasaydık Emirhan ve bütün ünlüler Bombay'e gidiyordu yani. Vallahi hepsi arkadaşlar bizim elimizin altında, bizim himayemizin altında korumadaydı tabii ki de, işte Baba Pro Ahmet yani. Evet arkadaşlar vallahi bugün EmirhanCTN'ye yapılan çok büyük bir suikastı engellemiş bulunmaktayız. Alkış alkış, şak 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 şak. Vallahi arkadaşlar epey bir zordu. Vallahi o kadar zorlandım ki hele o çantayı taşırken var ya, belim koptu koptu, belim koptu arkadaşlar. Sonra arabaya koydum o çantayı arkadaşlar. Araba çöktü. Arkadaşlar şimdi geldi zaman intikam zamanına. Şimdi arkadaşlar o adamdan gidip intikam alacağız ama ilk önce şu evin bir güvenlik kamera kayıtlarına bakmam lazım. Çünkü suçlunun kim olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şu tableti bir alayım elime. O zaman harbiden göstereceğim onlara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda başladık ve evet görüyorsunuz görüyorsunuz, bak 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 arkadaşlar giriyor. Aa girdi, bak şu anda içeride, evet yukarı çıkıyor. Bak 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 nasıl çıkıyor, bak bak, Allah'ım yarabbim, biz de geçirmişiz oradan. Emirhan zannettik çünkü ya, balkabağı maskesi vardı.
Bak bak yukarı çıkıyor şimdi arkadaşlar. Ulan arkadaşlar o kadar profesyonel ki. Bakın şimdi de şöyle gidiyor gidiyor gidiyor. Evet arkadaşlar tuvaletin kapısını açıyor ve büyük ihtimal bırakıyor. Evet arkadaşlar, adamın kim olduğunu öğrendiğimize göre bir şekilde onun izini bulmamız lazım diyecektim. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal şu çatıdan falan atlamış kaçarken. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kan izleri var. Herhalde arkadaşlar bacağı mı kırıldı, ne oldu artık. Şimdi arkadaşlar onun malikanesine gideceğiz ve basacağız. Bu kanlar nereye takip ediyor ona bakmamız lazım. Bir de şimdi nereye gideceğiz? Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Var ya harbiden öyle bir kin kaptım ki bunlar. Ulan siz kimsiniz lan Emirhan'ı öldürmeye çalışıyorsunuz? Harbiden arkadaşlar diğer kişiler de vardı ya, bir dakika. Vallahi kan izleri bakın buradaymış. Şöyle devam ediyor. Evet arkadaşlar vallahi ben onlara göstereceğim. Neyse ben şu kan izlerini birazcık takip edeceğim. Bir de arkadaşlar hazır evimin yanındayken de. Oğlum evime girmiş midir lan? Bir dakika arkadaşlar bakalım. Oo tamam arkadaşlar evime girmemiş de ben evimden silahımı da alayım arkadaşlar. Bu kan izlerini takip ederek evini bulup geliyorum. Arkadaşlar sonunda bulmayı başardım ve vallahi var ya bulduğum için şu anda acayip iyi hissediyorum. Şimdi arkadaşlar evine gideceğiz ve arkadaşlar TNT'lerle döşeyeceğiz etrafını. Vallahi acayip heyecanlıyım. Ulan yemeğim de bitti ya. Ahta arkadaşlar almıştım, 19 tane de yanında yedek vardı. Şöyle oh şunları da yiyeyim. Tamamdır arkadaşlar, bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar bu evin içinde mi? Çünkü onu da hiç denememiz lazım. Aha orada bak bir de dans ediyor patlattı diye. Oğlum bekle lan sen arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. Bunun evinin her tarafına şöyle TNT düşeceğiz. Şöyle koy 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 koy. Vallahi arkadaşlar mükemmel olacak, mükemmel olacak. Hem arkadaşlar evi patlayacak hem de kendi patlayacak. Şimdi şöyle şuralara falan koyalım, camların yanına falan koymayalım, görmesin. Şöyle arkadaşlar evi harbiden var ya havaya uçacak, havaya havaya. Bir dakika tamamdır. Şimdi yüzüp biraz üst katına koymak istiyorum. O yüzden şöyle bir basamak yapayım hemen kendime. Oo arkadaşlar <laughs> mükemmel olacak. Şimdi çatısını falan da patlatalım da arkadaşlar evinde hiçbir şey kalmasın dışarıya. Şöyle hemen şu bacayı falan da patlatalım arkadaşlar. Baca yapmış bir de, bak bak. Arkadaşlar harbiden var ya bu adamın intikamını çok ağır bir şekilde keseceğim. Şöyle şöyle arkadaşlar vallahi ateşledim. Vallahi ateşledim ve boom arkadaşlar neler oluyor? Neler oluyor? Patladı. Bir dakika, öldü mü lan bu arkadaşlar? Bir dakika. Ona bakacağım. Öldü mü? Öldü mü? Ölmüş. Yes. Yes, vallahi ölmüş arkadaşlar. Bayağı iyi. Yes ve intikamımızı aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda var ya. Harbiden mükemmel. Harbiden mükemmel. Evin her yeri patladı şu anda. Başka da zaten TNT'miz kalmamıştı. Bir dakika arkadaşlar, şunun eşyası varsa onu da alalım da. Şu enayinin arkadaşlar şöyle al al al. Oo arkadaşlar sandık falan lazımdı bizim eve de, iyi oldu harbiden. Şimdi şu ocağı fırını falan da toplayayım. Şunları da toplayayım. Oo harbiden çok güzel, çok güzel ya. Bakın arkadaşlar evine bir de bal kabağı falan koymuş. Her gün atış mı yapıyordun bunlar, ne yapıyordun lan? Vallahi arkadaşlar mükemmel oldu evini patlattığımız. Şu anda intikamımızı almış bulunmaktayız. Vallahi intikamı aldığım için arkadaşlar kafam baya bir rahat. Hem arkadaşlar partideki insanları kurtardık, Emirhan'ın hayatını kurtardık. Hem de bunu çok fena bir şekilde arkadaşlar intikamını aldık ve öldürdük bunu. Vallahi arkadaşlar bu yüzden çok mutluyum. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce şunu söylemek istiyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Like atın ve abone de olun. Bakın unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.